Ee, öncelikle herkese merhaba. Herkesi bir arada görmek çok güzel. Ee, bugün İş Gücü Piyasası Koordinasyon Kurulumuzun toplantısını sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. Aslında iki bin on dokuz dönemin sonlarında başladığımız bir organizasyondu. Ee, pandemi sebebiyle birazcık daha böyle hibrit, bazı zaman fiziki, bazı zaman online olarak e, toplanıyoruz. Ee, öncelikle katılımlarınız için ben çok çok teşekkür ederim hepinize. Vahap Seçer Başkanımızın iki bin on dokuz yılında kurmuş olduğu kariyer merkezimizle birlikte bizler de iş gücü piyasasında e, sizlerle birlikte e, çözüm ortağı olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Serkan kardeşim. Ee, aslında şöyle, e, bizi bir araya getiren, bu kentte böyle bir iş gücü e, piyasası koordinasyonunun oluşmasında büyük emeği geçen e, siz ve çalışma arkadaşlarınızı kutluyorum. E, başkanımız böyle bir e, kariyer merkezi kurulumundan sonra sizin bir ilk sunumunuzu izlemişti. Sunumunuzu izledikten sonra e, bu işi güçlendirin, Serkan bu işi alıp götürecek diyordu. E, ve öyle oldu. Çok da iyi oldu. Bir kentte eğer kentin bileşenleri, kentin S T K'ları, mesleki örgütleri, resmi kurumları bir araya gelir de kentle ilgili e, bütün konularda işbirliği, koordinasyon oluştururlarsa bir takım e, engelleri çok daha rahat, çok daha rasyonel bir şekilde aşma şansları olabilir. Bu iş gücü piyasası koordinasyon kurulunun oluşması da tabii sizin sayenizde ve diğer bileşenlerin sayesinde oldu. Resmi kurumlar, iş dünyası, kariyer merkezi, Büyükşehir Belediyesi bünyesinde bu e, bileşenlerin kendi aralarında böyle bir e, oluşumla birçok e, konuya da e, öncülük ettiler. Özellikle e, ben bunu her zaman şöyle değerlendiriyorum. E, tencere kapak misali. Bir yerde tencere var, bir yerde kapak var. Bu ikisini birleştirmek için bir üçüncü göze, aracıya, bir koordinasyona ihtiyaç var. Bu kentte çok nitelikli insanlar var. Nitelikli iş yerlerini arıyorlar. Onlar oraya ulaşamıyor. İş dünyası da nitelikli eleman e, arayış içinde. Onlar da ulaşamıyor. Siz de bunu hem üniversitelerle hem resmi kurumlarla, S T K'larla, iş dünya, dünyasıyla böyle bir birliktelik oluşturarak, böyle bir koordinasyon e, oluşturarak e, katalizör görevi yapmanız gerçekten Mersin açısından çok önemli oldu. Ben kariyer merkezine müracaat sayısını biliyorum. Sizin yapmış olduğunuz, olduğunuz eğitimleri, çalışmaları yakından takip ediyorum ki bütün çalışmalarınız bizim basın dairesine geldiği için biz nasıl bir emek harcandığını da biliyoruz. Diğer kurumların da buna ne kadar istekli olduğunu, nasıl bir gayretle var olan işsizliğin en azından giderilmesi, istihdamın Olması gereken noktalarda e, tahsisi için ne kadar çaba harcadığınızı görüyorum. Ben bütün katılımcılara e, çok teşekkür ediyorum. Böyle bir koordinasyonun, böyle bir birlikteliğin, kent bileşenlerinin bir araya gelerek böyle sorunların üzerine e, programlı, planlı bir şekilde gitmelerini, e, sorunu çok daha rahatlıkla çözebileceğine inanıyorum. Ben tekrar e, bütün katılımcılara e, hoş geldiniz diyorum, başarılar diliyorum. E, bu toplantının da verimli olacağına inanıyorum.
Biz e, kariyer merkezi olarak, hedef kitlemiz olarak üç ana hedef kitlemizi belirledik. Bir tanesi işverenlerdi, bir tanesi öğrenciler, bir tanesi de iş arayanlar. Ee, bizim burada büyük şehirler açısından yapmış olduğumuz kariyer merkezi faaliyetlerinde bir ayrıcalığımız da birazcık daha böyle işveren boyutuna da ağırlık vermemizi oluşturdu. Ee, bu kısımda da çalışmalarımızı yoğun olarak yürütüyoruz. Ee, bizim yapmış olduğumuz çalışmalara baktığımızda özellikle e, neler yapıyoruz diye baktığımızda e, öğrenciler için, iş arayanlar için ücretsiz C V oluşturma, bunun dışında iş arayanlarla işverenleri buluşturan mülakat simülasyonlarımız çok ön plana çıkmıştı. Ve eğitim ve seminerlerimizi sizlerle birlikte planladık tabii ki bunları. Ee, iki, yaklaşık iki yıldan beri kurumlar arası işbirliğine yönelik olarak bu eğitim ve seminerleri yoğun olarak sürdürüyoruz. Bugüne kadar iki yıllık süreçte kariyer merkezimize başvurulara baktığımız zaman e, yirmi iki binin üzerinde bir başvuru aldık. E, buradaki başvurularda e, tabii ki e, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde çalışmak için başvuranlar, rehberlik hizmeti almak için başvuranlar, özel sektörde de çalışmak için başvuranların yoğunluğunu olduğunu görüyoruz. Biz yapmış olduğumuz çalışmalarla e, yirmi iki bin kişiden yaklaşık on üç on dört bin kişiye geri dönüş sağlamışız. Yani yaklaşık olarak iki kişiden birine ya bir iş ilanı ile ilgili geri dönüş sağlamışız, ya mesleki rehberlik hizmeti için dönüş sağlamışız. Bizim hedef kitlelerimizden bir tanesi de bu yoğun bir kitleye daha fazla dönüş sağlayabilecek organizasyonları sizlerle birlikte yaratabilmek.
E, teşviklerden bahsederken e, S G K'yı ve İşkur üzerinden dediniz. E, burası da Teknopark olarak bir teşvik bölgesi. E, özellikle firmalar için onu da belirtmek isterim ben de. E, firmaların burada e, S G K priminin işveren hissesinin yarısı oranında veya temel bilimlerden mezun olan öğrencilerin istihdamında e, ödemenin yarısının karşılanması konusunda çok ciddi teşviklerimiz var bu bölgede. Ayrıca e, öğrencilerin stajıyla alakalı e, kısımlarda burada Teknopark bizim yönetimimize başvurmaları durumunda burada doksan iki firma e, bünyemizde mevcut. Firmalar üzerinde yazılımında e, burada biliyorsunuz e, kimyadan tarıma, gıdadan sağlığa, e, yazılıma her türlü firma mevcut. E, stajları konusunda da her türlü yardımcı oluyoruz. E, ihtiyacı olduğunda biliyorsunuz bunlar çok ciddi sıkıntılar oluyor e, piyasada, öyle söyleyeyim. Yani bu konuda biz de varız. E, onu da belirtmek isterim.
Bu katılımı, şehrin bu kadar e, Geniş, farklı kitlelerini, dinamiklerini bir araya getiren katılımı bir arada görebilmek, ayrıca bir sürü dostu da burada bu vesileyle görebilmek çok kıymetli. Teşekkür ederiz. Ee, Girişimci İnsan Kaynakları Derneği olarak çok uzun yıllar e, şehrin hem sanayisini hem sivil toplum kuruluşlarını e, konsolide ettik, etmeye de devam ediyoruz. E, Vahap Başkan'ın da inisiyatifiyle Büyükşehir Belediyesi'nde Kariyer Merkezi Müdürlüğü'nün kurulmasının gücünü de e, buradaki kitleye yansımasıyla çok keyifle görüyoruz.
Gerçekten otuz yedi kurum ve belki biraz daha artacak, kırk elli kuruma ulaşacak. Burada bütün Mersin'i görmüş oluyoruz. Ee, özellikle hem e, tırnak içinde istihdam dediğimiz işsizliğin belki bir nebze kanalize olması, bir de e, üniversitenin son sınıfında okuyan ve meslek liselerinde okuyan gençlerimizin e, gelecekteki ve tercih ettikteki, ettikleri mesleklerde bir sürü alt uzmanlıklar var ya da e, farklı dallar var. Yani genel olarak bir eğitim paketi içerisindeyken e, bu kadar kurumun bir araya gelmesiyle oluşturulabilecek bu gençlerin e, farklı alt dallara tercih etme ve yönlenme, okurken de o konudaki yetkinliğini artırma şansını da ortaya çıkaracak diye düşünüyorum. Meslek lisesinin bir sürü bölüm var. Biraz önce hocamız söyledi. on üç ilçe, altmış bir mesleki kurum, otuz üç alan, yüz seksen bir dal dedi. Bunların belki hangileri güncelde öne çıkıyor, hangileri biraz daha eskidi ya da geride kaldı veya revizyona ihtiyacı var. Bu birliktelik biraz onları da ortaya çıkaracak.
Burada olmak tabii ki güzel, keyifli. Mersin için bir şeyler düşünen, üreten insanlar var. Bunları görmek çok güzel. Biz de model olarak yaklaşık yirmi iki bayide bin beş yüze yakın istihdam sağlayan Mersin'de bir büyük bir çatıyız. Bizim bu hani her ortamda, hani kariyer merkezi olsun veya kariyerle ilgili herhangi bir sosyal konuda hani beyaz yakadan çok aslında mavi yaka çalıştıran bir işletmeleriz. Servis bölümlerinde, kaporta bölümlerimizde ve belki birçok kişinin hani duyduğu, gördüğü hani bu meslek lisesi memleket meselesi özelinde hani bu tür işi yapan kişileri bulmakta zorlanıyoruz. Yani hani çocukluktan, hani çıraklıktan diyeyim, ustalığa kadar burada çok zorlanıyoruz. O yüzden hani e, temsil ettiğim dernek büyük ihtimalle hani bu konuda e, yerinde staj konusunda e, elimizin e, hani yerimizin açık olduğunu söyleyebilirim. E, bu gençleri, öğrencileri yetiştirip usta yapmak konusunda çok e, Hani kaynak bulamıyoruz. Yani şu an birçok kişi buradan ayrılıp başka e, yerler falan açma hevesinde. E, tam girişimcilik için güzel bir şey ama bir taraftan da e, hani tek benim değil, dediğim gibi birçok dernek üyemizin e, ana sorunlarından biri bu. O yüzden bu konuda bir şey yapılacaksa seve seve elimizi taşın altına koyarız.
Ee, öncelikle teşekkür ediyorum bu toplantı ve e, katkılar için. Zaten söylemesi gereken her şey söylendi. Sadece şunu ilave etmek istedim. Biz tabii Mersin Üniversitesi olarak elimizden gelen katkıyı yapıyoruz zaten uzun zamandır. Serkan'la birlikte çalışıyoruz. Ee, şimdi Mersin Üniversitesi'nde kırk binden fazla öğrenci var. Yani aslında bütün çalışmalarımızın hedef kitlesi olan kitle öğrenciler ve tabii diğer üniversitelerimiz. Onlar için uğraşıyoruz, çalışıyoruz. Ee, sadece e, bence şu andaki eksik nedir? E, Türkiye ekonomisindeki e, sorunların e, bir an önce ortadan kalkmasıdır. Eğer her şey rayına girerse, e, başta insan gücü olmak üzere sahip olduğumuz kaynaklar düzgün bir şekilde planlanırsa aslında çok güzel bir sinerji gerçekten. Hiçbir ilde böyle bir şey yok. Yani onu söyleyebiliriz.
E, aslında şöyle, çok değerli kurum e, temsilcilerinin e, açıklamaları umut verici, Mersin adına umut verici, e, koordinasyon adına da umut verici. E, tabii ben burada biraz yerel yönetimlerde olmamdan dolayı e, insanların nasıl iş aradığını, gençlerin nasıl işsiz olduğunu, iki üniversite mezununun gelip nasıl temizlikte çalışmak istediğini hem ben kendim görüyorum. Siz kariyer merkezinde olan arkadaşlarımız da bu yoğunluğu görüyorsunuz. Ama umut verici gelişmeler de var. Mersin'de altıncı Organize Sanayi Bölgesi'nin hazırlıkları yapılıyor. Çukurova Havaalanı sonunda e, bitmek üzere. Yani bu yıl e, hedef e, şaşmazsa yirmi dokuz Ekim'de Çukurova Havaalanı açıldığında Türkiye'nin ikinci büyük kargo havaalanı, Yenice'den Anamur'a kadar değil, belki dört yoldan Anamur'a kadar bütün tarımsal ürünlerin sertifikasyona geçmesi, tarıma dayalı sanayinin gelişmesi ve bu anlamda Antalya-Mersin Karayolu'nun bitmesi, bir de bunun üzerine yüz binlik çevre planı, beş binlik mevzi planlarının bitmesiyle birlikte Mersin'i yeniden şekillendirme, Mersin'i yeniden bu gelişmelere hazırlama açısından kariyer merkezinin ve bileşenlerinin, paydaşlarının bu iş konseyi, iş gücü piyasa koordinasyonunun oluşmasında çok büyük emekleri ve altyapıyı hazırlamada bir koordinasyon şeklinde işi yürütmede çok katkısı olacak. O nedenle kent gerçekten Mersin önümüzdeki beş yıl içinde Türkiye'nin en hızlı gelişen kentlerinden biri olacak. Biz de buna hazırlıklı olmalıyız. Planlar bitiyor, yatırımlar olacak, istihdam sağlanacak ve biz de buna göre e, bu koordinasyonda kendimizi buna hazırlamamız gerekiyor. Bütün kurumların e, umutlu mesajları, e, moral e, Verici mesajları gerçekten çok güzel. Ben bu koordinasyonun çok güzel hizmetler yaparak Mersin'e katkı sunacağına inanıyorum. Bütün arkadaşlara katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Sizin de çalışmalarınızdan, emeğinizden dolayı size de çok teşekkür ediyorum Serkan Bey.